Selamlar gençler. Bugün sizlere bir günde 30.000 bnb Satoshisi nasıl kazanılır bunu göstereceğim.
Videomuza geçelim diyeceğim ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videoda arkadaşlar yaptığımız olan çekilişin de sonuçlarını açıkladım. Videonun ilerleyen dakikalarında sonuçlara da bakabilirsiniz. Kazanan 3 arkadaşımızı da tebrik ederim. Şimdi yeni sitemizin tanıtımına geçelim. Bu site arkadaşlar betfury çok uzun yıllardır bulunuyor zaten. Bu sitenin amacı aslında böyle BNB veya Bitcoin'i ücretsiz bir şekilde kazanmaktan ziyade oyun oynatarak, yani bir nevi crash ve benzeri oyunları oynatarak veya zar atarak sizin Bitcoin kazanmanızı sağlamak. Aslında bu şekilde kazanç var ama bir diğer kazanç da bizim en sevdiğimiz kısım, ücretsiz bir şekilde BNB veya Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Ben tabii ki de bu kısmı kullanıyorum. Günlük arkadaşlar dediğim gibi tamı tamına 30.000 Satoshi'ye kadar ama BNB Satoshi'sine kadar kazanabiliyorsunuz. Gerçekten yüksek bir miktar. Şöyle göstereyim, benim sitem vardı, BNB sitesi. Hatta Bitcoin, Dogecoin ve diğerlerini de ekleyeceğim demiştim. Buraya da bakabilirsiniz. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Burada da arkadaşlar 5 dakikada 70 ile 120 BNB Satoshi'si sizlere kazandırtıyorum. Sitede ise arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 dakikada 275 Satoshi kazanabiliyorsunuz. 20 dakikada bir sürekli çekebiliyorsunuz. Gerçekten bu çok iyi bir sistem. Şimdi sizlerle birlikte bu parayı çekeceğiz ve bu parayı bir miktar katlamaya çalışacağız. Siteye kayıt olma aşaması çok kolay. Gerçekten bunu göstermiyorum. Siteye kayıt olduktan sonra şurada en üstte gördüğünüz gibi Free bnb kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz ve ilk başta size buralar sıfır olarak gözükecektir. Buraya geçtikten sonra artık BNB ve Bitcoin kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Bunun hiçbir sınırı yok. Günlük bıraktığı karı da buradan görebilirsiniz. 19.800 BNB Satoshisi ve 89'da Bitcoin Satoshisi veriyor. 89 Bitcoin Satoshi'sini de BNB'ye dönüştürdüğümüzde şöyle gösterelim. Binance Coin'e dönüştürelim. Gördüğünüz gibi 7900 BNB Satoshi'sine denk geliyor. 19.000 zaten kazanıyorduk. Bir de 7900 kazandığımızı hesaplarsak günlük olarak yaklaşık 30.000 BNB Satoshi'si kazanabiliyoruz. Gerçekten çok iyi miktar. Şimdi bunu kazandık. Peki ne yapacağız? Hemen onu gösterelim. Burada gördüğünüz gibi çekim kısmına basıyoruz ve ardından bize gördüğünüz gibi bir captcha gelecek. Hemen gelsin. Captcha'da ben bir insanım diyoruz. Gerçekten birçok sitede zaten bu kullanılıyor. Ben bir insanım diyoruz. Hani robot olmadığımızı doğrulamaya çalışıyorlar ve ardından hesabımıza parayı yatırıyorlar. Hemen bir bakalım şöyle. Motosiklet kısımlarını işaretliyorum. Hiç bilmeyen arkadaşlar için de bu kısmı da göstereyim sizlere. Motosikleti seçtikten sonra ikinci kez geliyor ve bu ikinci kezde de yine motorları seçiyoruz. Kontrol ediyoruz ve genelde doğru olarak kontrol ediyor. Çekime bastık ve hesabımıza BNB Satoshi'si yattı. Ancak site bakiyesini yatıyor. Bu parayı çekmek için de limiti az sonra sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi başarılı dedi. Hemen şöyle kapatalım ve şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi 275 BNB Satoshi'si hesabımızda bulunuyor. Bu parayı çekmek için herhangi bir yatırım yapmanıza kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Siteye bu konuda güvenebilirsiniz. Herhangi bir yatırım yapmadan paranızı çekebilirsiniz. Peki alt limiti nedir? Hemen ona da bakalım.
Binance Coin'e geldik. Buradan çekime baktığınızda gördüğünüz gibi 0.005 BNB Satoshi'sini çekebiliyorsunuz. Hani şöyle bakacak olursak da günlük ne kadar kazanıyorduk? 19 kazanıyoruz, yani günlük 20.000 Satoshi kazanıyoruz diyebiliriz. Ve her ayda arkadaşlar buradan paranızı çekebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde tabii ki de bu. Bunun yanında şimdi ben bir ay beklemeyeceğim bu parayı çekmek için diyen arkadaşlar ne yapacak? Bu arada şu ben Bitcoin'de çekeyim. Hani bunları aynı anda başlatıyorum. Aynı anda paralarımı çekiyorum ki her zaman sürekli aynı zamana denk gelsin ve düzenli olarak da paramı buradan çekeyim diye bunu yapıyorum. Bunların yanında da parayı nasıl katlayabiliriz bunu da göstereceğim. Ancak bunu çok fazla gösteremeyeceğim. YouTube'da bildiğiniz gibi bu tarz sitelere engel verebiliyor. Hani boşu boşuna biz de engel yemeyelim YouTube'dan. Size birkaç oyunu göstereyim nasıl yapıldığını. Siz de daha fazla oyunlara bakabilirsiniz. Bu arada ben konuşurken yanlış şeyleri işaretledim ama bakalım kabul edecek mi? Herhalde etmeyecek mi bakalım. Bunu da kabul etti, yani yanlış şeylere basmamıza rağmen hiçbir sorun olmadı. Ben Bitcoin'imde çekeyim, sizlerle birlikte bir oyuna geçelim. Sitemizin tanıtımına burada bir ara veriyoruz. Geçen hafta bir çekiliş yapmıştık ve toplamda 104 kişi katılmış. Bunun artık sonuçlarını açıklama vakti geldi. İlk defa Gleam.io'dan bir çekiliş yaptım. Hani inşallah bir sorun olmayacaktır. Draw Winners'a basıyorum ve artık kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. İnşallah ihtiyacı olan kişilere çıkar. Toplamda 3 kişiye .com veya istediği .net domaini, yanında bir de hosting hizmeti sağlayacağız dedik arkadaşlar. Şimdi 3 kişiye bu çekilişlerini verelim. Draw Winners dedim ve 3 kişinin, evet nasıl yapılıyormuş? Tamam, bu şekilde 3 kişiye doğrudan çekilişini yapıyoruz. 78 kişininki kabul olmuş. Toplamda katılımda 104 gözüküyordu. Diğer geri kalanlar bot basmış herhalde. Tekrar yan hesaplar oluşturarak yaptılar. Umarım inşallah ihtiyacı olana çıkar. Draw'a basıyorum. Çekilişi kazanan arkadaşları yayınlayacağım. İnşallah da ihtiyacı olanlara çıkmıştır. Hemen bakalım kimler kazanmış. Burada sizlere mailleri gizlerim. Kazanan arkadaşlarımızın isimleri Mehmet Şerifli, Emre Efe Yılmaz ve Ramazan Oda diye 3 arkadaşımız kazanmış. Bu arkadaşların maillerini gizliyorum. Bu arkadaşlar bana mail üzerinden ulaşsınlar. Bir Azerbaycan'dan Mehmet arkadaşımıza, Samsun'dan ve Siirt'ten toplamda 3 arkadaşımıza web site çekilişimizi yapmış bulunduk. İnşallah ihtiyaçları vardır bu arkadaşların. İstedikleri script'i de sitenin içine kuracağım. Dediğim gibi bu arkadaşlar buradaki yazılı mailler üzerinden bana ulaşsınlar. Şu an bu mailleri sizlere sansürleyeceğim. Herhangi bir sorun olmasın diye. Kazanan arkadaşları tekrardan tebrik ediyorum. Bu tarz çekilişlerin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında ve like'larda belirtirseniz arkadaşlar çok sevinirim. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bol bol çekiliş sizlerle birlikte yapacağız. Hadi videoyu devam edelim. Burada bütün oyunlar kısmına geliyoruz. Size dediğim gibi bütün oyunları göstermeyeceğim. Siz bütün oyunlara bakabilirsiniz. Sizlerle birlikte biz bir Crash'a bakalım. Ben Hilo'yu oynuyorum, Dice oynuyorum ve Crash'ı oynuyorum. Diğer oyunlar yüzlerce oyun var. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Canlı oyunlar da var ancak canlı oyunlar arkadaşlar Türkiye'de yasal olmadığı için engelli. Eğer Türkiye dışında yaşıyorsanız da bunu oynayabilirsiniz. Ben BNB bakiyeme geçiyorum. BNB bakiyemde şöyle sizlerle birlikte birkaç bir oyun oynayalım. Gördüğünüz gibi 1.30'da patladı. Ben bütün paramla gireceğim şimdi. Bütün parayla birlikte giriyorum. Allah. Bahise basıyorum. Burada gördüğünüz gibi hemen onaylandı. Bahis durdurma kısmı var. Şimdi sizlerle birlikte bir yükselsin. Paramızı azıcık yükseltelim derken Patladı abi. Hani bu da videonun şansı, inanılmaz. Buradan Bitcoin'e geçelim. Dün ben bu şekilde çok fazla kaybettim ancak hiçbir sıkıntı yok. Şöyle yarısıyla oynayalım Bitcoin'in. Bahis dedim. Bu kısımlardan da paranızı yükseltebilir veya benim gibi tamamen de bitirebilirsiniz de arkadaşlar. Şöylelikle gördüğünüz gibi şu anda 4 Satoshi yatırdım. 6 Satoshi'ye kadar çıktı. 2'ye geldiğinde otomatikman çeksin diyorum. Hemen bekleyelim. Abi yine patladı ya. Bizdeki şans da bu kadar olur. Şuna bak. Hepsi çok düşük miktarlarda patlamış. 55x'e kadar gitmiş. Herhalde o yüzden erken patlıyor. Allah. Siz de bu şekilde oyunları oynayarak paranızı katlayabilir veya benim gibi tamamen kaybedebilirsiniz. Şöyle bahisler kısmını göstereyim size. Ben önceden çok fazlasıyla oynadım zaten. Hani kaybettiğim de oldu, kazandığım da oldu. Tamamen size bağlı arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar buralarda oyunu oynayarak parasını katlayabilir. İsteyen de doğrudan bir ay bekleyip, yani bir ayda beklemeye gerek yok aslında, bir süre bekleyip paranızı çekebilirsiniz. Nerelere çekilebiliyor? Hemen onu da gösterelim. Bitcoin'de Bitcoin adresinizin olması yeterli. Bitcoin çekim limiti de gördüğünüz gibi 4.05 Satoshi şeklinde çekilebiliyor. Binance Coin'e bakacak olursak da dediğim gibi 2.05 şeklinde çekilebiliyor. BEP20 cüzdanı istiyor. Bu da Faucet Pay'da bulunabiliyor ya da Binance cüzdanınıza doğrudan çekebilirsiniz. Hani fark etmez, isteyen arkadaşlar Faucet Pay'a, isteyen arkadaşlar da Binance hesabına bu paraları çekebilirler. Bu siteden de ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde tamamen para kazanabiliyorsunuz. Ne parası? Kripto parası kazanabiliyorsunuz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek